Eğer mutluluğumuz hep daha fazlasına sahip olmaya bağlıysa bu yarış hiç biter mi veya bizi tükenişe götürmez mi derseniz elbette götürür. Hep daha fazlası, özellikle modern çağda bize dayatılan birçok şey tatmin olmamızı ya da mutlu olmamızı da engelliyor diye düşünüyorum. Tüketim yarışında bitiş çizgisi her zaman yarışmacıların en hızlısından daha hızlı koşar diyordu bir kitapta. Diyelim ki bir şeylere sahip olduk ama elde edemediğimiz ilk şeyle yüzleştiğimizde bu yanılsama bozulmaya başlıyor. Kaldı ki bu durumda mutluluk kaynakları hep dışarıda bir yerde olacak ve hepsini elde etmeye gücümüz de yetmeyecek. Şimdi bakıyoruz değil mi? Birçok kitap okuyoruz ya da psikoloji metinlerine denk geliyoruz. Elbette içimizde bizim mutlu olmayı bekleyen minik bir kız, bir çocuk elbette var. Onu görmek, ona alan açmak gerekiyor. Fakat her şeyi elde ederek mutlu olacağına inanan bir kalp elde edemediğinde ne yapacak? Bazen bakın gücümüzün yetmediği, bizim kudretimizi aşan birçok olay var. Orada ne girecek devreye? İşte tevekkül. Kaderim buymuş serzenişi elbette değil bu. Ama mutlu olmayı hep elde etmeye, hep daha fazlasına kişi odaklandığında elindekilerin değerini bilemiyor.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Büyükkılıç, belediyenin harcama toplamının sözleşmeli çalışan emeklilerine kadar 550 proje ve yatırımlarda yaklaşık 100 milyon TL'lik destek ev desteği sunuldu.
Biz ne biliyoruz kadim öğretilerden? Şükür nimeti ziyadeleştiriyor. Peki şikayet neyi azaltıyor? Eldekilerin kadri kıymetini bilmemizi, görmemizi engelliyor. Gözümüze bir perde çekiyor. Peki sen elindekilerin değerini ne kadar biliyorsun?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Merkez'de bulunan düzenlenen festival 17-24 Şubat 2025 tarihleri arasında serbest Bayraktar'da canlandı.
Bilsen hayatında neler değişecek? Hadi gelin bugün bu ikindi huzurunda buralara birlikte bakalım mı? Biraz tefekkür edelim mi?
Koca Sinan Belediye Başkanı Ahmet Bayraktar,
Boşuna demiyoruz efendim çaylar kahveler hazırsa diye. Amacımız sadece çay kahve değil. Güzel insanlarla elbette birlikte olmak ama tefekküre de yol açmak. Nereye gidiyorum, ne yapıyorum?
Koca Sinan Belediyesi ilçe genelinde bulunan camilerde bulundu.
Evet, belki mutluluğum eksik ama mutluluktan öte belki depresyonun tam da göbeğindeyim. Belki oradan uyanmam gerekiyor. Ya da depresyon belki gizil bir öfkeyi barındırıyor.
Koca Sinan Belediye Başkanı Ahmet Polat Bayraktar, Belediye Parklarında bulunan yangınların adeta aile faaliyeti gerçekten gönüllü çalışmalarını vurguladı.
Belki oraları çözmem gerekiyor. Belki ihtiyacı olan birisine nasılsın, iyi misin diye sesimi duyurmak iyi gelecek. Belki bir arkadaşımın zor anında elinden tutmak iyi gelecek. Size ne iyi gelecek, sizde ne işe yarayacak bunu en iyi siz bilirsiniz. O yüzden kendine yol yürümek isteyen, kendine yolculuk yapmak isteyen Mutsuzluğunu önce görmeli, onunla barışmalı, itip çekmeden, olanı olduğu gibi kabul ederek, evet bugün mutsuzum, evet bugün kötü uyandım diyerek ama ona yapışıp kalmadan. Nasıl değiştirebilirim? Bugün sana ne iyi gelir? Bugün hayatıma yeni bir şey eklersem 5 yıl sonra hayatım nasıl olur? Sorular alan açar dostlar. Soru sorarsam harekete geçerim. Soru sorarsam içimdeki atıl enerji potansiyele dönüşebilir. Çok mu soru sordum? Hadi nefeslenelim. Şimdi bir şarkı, sonrasında gitmeyin lütfen, buradayız.